Merhaba, hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Gece Fatih Altaylı'nın gözaltına alındığı haberiyle yattık, sabah bir savaşa daha uyandık. Amerika Birleşik Devletleri İran'ı vurdu. Şöyle demem lazım. Korkulan başa geldi ve bütün müzakere çağrılarına karşı Amerika Birleşik Devletleri İsrail'in isteğine uyarak İran'ın nükleer tesislerini vurdu. 3 nükleer tesis, İsfahan, Natanz ve Fordo, Ferda ya da nükleer tesisleri hem de bayağı stratejik bir operasyonla vuruldu. Amerika Birleşik Devletleri'nin Afganistan'dan bu yana en uzun, hatta onu da aşan uzunluktaki bir uçuşu. Amerika'da Missouri Whiteman hava üssünden kalkan B-2 stratejik ağır bombardıman uçakları 37 saat havada yakıt ikmalleriyle 37 saat uçtular ve şeyi vurdular. İran'daki bu tesisleri, bu GBU-57 denilen süper bomba denilen, işte toprağın 50-60 metre derinine kadar inme kapasitesine sahip olduğu söylenen, ki bununla ilgili bir yayın da yapmıştık, hatırlayacaksınız. Bombalarla vurdular. 6 bomba atıldığını söyledi Trump. Tabii bu ne anlama geliyor biliyorsunuz değil mi? 19 Haziran. Bakın 19 Haziran'da Netanyahu ne dedi Amerika Birleşik Devletleri'ne? Ya bu müzakereleri bırak bu İran'la. Sen şu bombaları kullan, şu tesisleri, yeraltı nükleer tesislerini yok et. İşte olur dedi. Trump hemen ekibini topladı. Şöyle bir açıklama yaptı sonra. Ya ben daha karar vermedim. Ondan sonra 2 hafta bakacağım dedi. Bu 2 hafta lafı Trump için aslında adeta bir saplantı. Pek çok şey içinde bu 2 hafta 2 hafta falan diyor. Olmuyor. Ama 2 hafta deyince Avrupalılar önce bir heyecanlandılar. Hemen İran Dışişleri Bakanı'na dediler ki gel görüşelim. Bakın hatırlatıyorum, 19 Haziran'da bu çağrıyı yaptı Netanyahu Amerika'ya git vur diye. Hatta yine hatırlayacaksınız, o zaman Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan da şey demişti. Yani bu Türkiye'de artık uzun ve orta menzilli füze stoğunu artıracak, yakında caydırıcı olacağız diye. Bununla tabii ki o zaman yorumlamıştık İsrail amaçlanan diye. İsrail'in amaç olduğu ortaya çıktı. Yani daha doğrusu İsrail'e karşı bu açıklamanın yapılmış olduğu. Çok doğal, çünkü İsrail gerçekten artık bölge için, hatta belki dünya için bir tehlike haline gelmeye başladı. İsrail'in de Netanyahu yönetimi inanılmaz bir saldırganlık ve yayılmacılık içinde. İşte zaten 13 Haziran'da İran'a saldırmaya başlamaları bunu gösteriyor. Ama işte o 2 hafta falan olmadı. Dedim ya, işte Avrupalılar heyecanlandılar, işte barış imkanı falan.
İran Dışişleri Bakanı Abbas Arakçi, onu Cenevre'ye çağırdılar. Cenevre'de Avrupa Birliği'nin dış politika ve güvenlik sorumlusu İngiltere, Almanya, Fransa Dışişleri Bakanlarıyla 4 saat toplandılar. O toplantı sonunda şey dedi ki Arakçi, ya bu şey biz güvenimizi kaybettik Amerika'ya dedi. Yani Amerika ile artık İsrail'in saldırılarına bir yandan izin verirken ne konuşacağız falan dedi. Oradan İstanbul'a geldi. İstanbul'da 20-21, bu dediğim görüşme 20 Haziran'da oldu Cenevre'de, başarısızlıkla sonuçlandı. Ondan sonra İstanbul'da 20-21 Haziran tarihlerinde İslam İşbirliği Teşkilatı toplantısı vardı ve o çerçevede Arap Birliği ülkeleri Dışişleri Bakanları toplantısı vardı. Arakçi işte Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan ve Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'la da görüştü. Arap ülkelerinin bakanlarıyla da görüştü. Sonra yalnız basına dedi ki ya bu müzakereler, nükleer müzakere diyorsunuz ki işte müzakerelerle, diyalogla çözüm bulalım. Bunlar hep İsrail'in saldırılarına paravan, gecikti, yani vakit kazandırmak için kullanılıyor falan diye bir açıklama yaptı. Şimdi burada tabii hem Türkiye hem diğer ülkeler, Avrupa ülkeleri aman müzakere, aman diyalog yoluyla çözüm derken meğerse arkadaşlar Trump çoktan kararını vermiş, çoktan düğmeye basmış, o 2 hafta şeyleri falan tam bir yanıltma operasyonuymuş. Bu ortaya çıkıyor. Çünkü yani bu kararın verilmesinden sonra bunlar ağır bombardıman uçakları, o bombaların, ki bu bombanın tanesi işte her biri 13,5 ton ağırlığında. Öyle her uçak falan taşıyamıyor bunları. Ve onların hazırlıkları gerekiyor. Savaşa hazırlık süreçleri uçaklarında. Onlar havalanıyor. Düşünün 37 saat havada geçiyor. Yani bütün Amerika bütün hem Avrupa'yı hem Türkiye'yi işte müzakerelere ikna edin İran'ı falan derken meğer çoktan uçakları havalandırmış. Uçakları havalandırmış, uçaklar bombaladı. İsfahan, Natanz ve işte Ferda nükleer tesislerini. İran dedi ki bir etkisi olmadı. Radyasyon yayılması yok. Çünkü hatırlayacaksınız yine Cumhurbaşkanı Erdoğan Almanya Başbakanı Merz'le konuşurken bu radyasyon tehlikesinden, göç tehlikesiyle beraber radyasyon tehlikesinden de söz etmişti. İran diyor ki şimdi yok yok bir şey yok. Bakalım olacak mı olmayacak mı bir şey. Fakat bu iş gerilimi çok arttırdı. Bir de şöyle bir hakikaten artık insanı isyan ettiren işin boyutları var. İsyan demişken unutuyordum. Tabii aslında akşam biz gece yatarken Fatih Altaylı gazeteci arkadaşımızın gözaltına alınması haberiyle yattık. Yani bütün bu savaşın tırmanması bakın sadece Gazze'yi unutturmuyor. Sadece hayat pahalılığını geri plana atıyormuş gibi görünmüyor. Aynı zamanda bu tür mesela basına baskıların son örneği. Bunu da konuşmamız lazım. Ben bu gözaltını da kınıyorum. Serbest bırakılması gerektiğini vurguluyorum, tıpkı gazetecilik örgütlerinin yaptığı gibi. Şimdi isyan demişken İsrail'e dönmemiz lazım. İsrail'e dönmemiz lazım çünkü Netanyahu bu saldırının arkasından ki saldırı sabaha karşı 3.30 civarlarında oluyor. Hem bu B-52 uçaklarıyla 6 tane bomba atıyorlar o süper bombalardan, hem de Hint Okyanusu'nda konuşlu Amerikan uçak gemilerinden ya da destroyerlerinden atılan Tomahawk füzeleriyle vuruyorlar. Yani böyle çok yönlü bir harekat var. Netanyahu teşekkür etti Trump'a. Çok teşekkür ederiz dedi. İşte dedi dostluğunuzu gösterdiniz dedi. Trump çıktı, ulusa sesleniş konuşması yaptı. O da Netanyahu'ya teşekkür etti. Değil mi? Niye? Mükemmel ekip çalışması diye. Ya bunlar İsrail'le her şeyi ayarlamışlar ve dünyadaki diğer bütün ülkeleri, kendi müttefikleri dahil, NATO müttefikleri dahil, her şeyi ya siz bakalım İran'ı müzakereye zorlayın filan diyorlar. Yani böyle bir gerçekten hani isyan etmemek elde değil. Bu zorbalık artık. Ve aynı konuşmada, ulusal sesleniş konuşmasında Trump bir de şöyle bir şey dedi. Bizim dedi bu yaptığımız harekatı dünyada yapacak, bunun yanına yaklaşacak başka ordu yok dedi. Bununla verdiği mesaj sadece İsrail mesajı değil arkadaşlar. Bununla başta Çin ve Rusya olmak üzere, bakın başta Çin ve Rusya olmak üzere ki Çin yaptığı ilk açıklamada bunun çok tehlikeli bir dönüm noktası olduğunu Amerikan saldırısının söyledi. Çin ve Rusya olmak üzere dünyaya Amerika Birleşik Devletleri diyor ki arkadaş ben bundan sonra siyaseti, diplomasiyi falan unuttum. Ben askeri gücümle yapacağım. Hadi bakalım buyurun diyor. Yani dünyayı ateşe atmaya hazır. Böyle söyleyelim. Bu sadece İsrail'in, İsrail yönetiminin uluslararası Yahudi sermayesi nedeniyle Amerika Birleşik Devletleri yönetimi üzerinde, İsrail lobisi etkisiyle Amerika Birleşik Devletleri üzerinde kurduğu güç ya da onun kararlarını etkileme şeyinden kaynaklanmıyor. Hani ben de size kendi görüşüm olarak aktarmıştım ya, acaba Trump işte şey mi yapıyor diye. Hani İsrail'in, Amerika'nın Orta Doğu politikasının İsrail tarafından belirlenmesinden kurtulmak istiyor diye. Ben de yanılmışım. Çünkü gerçekten Trump'ın izlediği siyaset, söylemleri falan tamamen bir yanıltma operasyonu. Bütün yani müttefik ülke liderleri dahil. Bunu sadece Türkiye kandırıldı falan diye söylemiyorum. Avrupalıların hali de ortada. Yani Trump herkesi kandırıp İsrail'le zaten bir plan yapmış. Tamam mı? Böyle hani başka türlü söylemenin bunun bir alemi yok artık. Peki bundan sonra ne olacak? Çünkü gerçekten gerilimi feci yükselten bir şey bu.
Hem bölgedeki hem küresel gerilimi yükselten bir eylem oldu. Ve dediğim gibi işte ne Gazze kaldı geriye, ne Türkiye'deki demokratikleşme şeyleri, ne basına olan baskılar filan. Ha bir tek hayat pahalılığı konusunda gündemi bastıramayabilir. Çünkü neden? Bakın İsrail'in saldırısı ardından petrol fiyatları artmıştı. Değil mi? Petrol fiyatları 75 dolar, varile 75 dolara çıkmıştı. Ondan sonra bu da hemen Türkiye'de de işte bizim Enerji Bakanlığı, Enerji Piyasası Denetleme Kurulu, hani bir laf vardır, fırsatı ganimet bilmek diye. Oradaki artış oranından da fazla büyük bir zam yapmıştı benzine, mazota falan, hatırlayacaksınız 55 litreye, 50 litresi 55 lira. Neyse şimdi daha ilk saatlerde bu saldırının, Amerika'nın saldırısı olduğu ilk saatlerde 77 dolara çıktı. Daha ileride ne olur bilinmez ve İran tepki olarak Hürmüz Boğazı'nı kapatırsa bu Basra Körfezi'nin Hint Okyanusu'na çıkışı dünya petrol ticaretinin %25'i. Onu kapatırsa tabii nerelere gider? Bu Türkiye'ye nasıl yansır? Akaryakıt fiyatına yansıyan her şey elektrikten aldığınız domatese, bibere kadar yansıyor arkadaşlar. Yani bunu artık hepimiz tecrübeyle biliyoruz. Her neyse Türkiye ne yapmalı sorusu çok önem taşıyor. Şimdi yine bir kandırmaca mıdır, gerçek midir bilmiyoruz. Ama Trump şöyle bir şey diyor. Yani ben İran Başbakanı Pezeşkiyan'la görüşmek şartıyla o amaçla Türkiye'ye gelebilirim. Şimdi daha önce de hatırlayacaksınız, Putin'le görüşeceksem Türkiye'ye gelebilirim demişti Rusya-Ukrayna görüşmeleri sırasında. Şimdi bir de Pezeşkiyan'la görüşmek için gelebilirim diyor. Aslında Amerikan basınına yansıyan bilgilere göre bu görüşme geçtiğimiz haftalarda konuşulmuş, söz konusu olmuş. Fakat İran'ın dini lideri Hamaney, Cumhurbaşkanı Mesut Pezeşkiyan'la yetki vermemiş ya da ona ulaşılamamış, öyle deniyor. Artık nerede saklanıyorsa, Trump diyor ya biz senin nerede saklandığını biliyoruz ama şimdilik öldürmüyoruz falan diye. Tam yani artık uluslararası hukuk, bilmem insan hakları, şeyler, egemenlik hakları falan, Amerika'nın bunu dümdüz ettiği bir dönemdeyiz. Amerikan yönetiminin yani böyle bir şey var. Bu aslında hani görünen köy kılavuz istemiyordu ama şimdi tam ortasında artık bunları yaşıyoruz. Bunları yaşıyoruz. Şimdi acaba Pezeşkiyan Trump'la görüşecek mi? Pezeşkiyan'la Trump'ın görüşmesi <clears throat> Hamaney'in dini liderlik kurumunun artık ortadan kalkıp İran İslam Cumhuriyeti'nin daha hani ne diyelim, seküler demeyelim. Seküler demek çok ileri bir adım olur ama hani Daha sadece din kurallarıyla yönetilmediği, ya Cumhurbaşkanı var ülkede, başbakan var, meclis var ama dini lider ne diyorsa o oluyor. Yani filan böyle bir şey, o da şimdi ortalarda yok. Yani kimse bilmiyor nerede olduğunu. Yani bu olur mu olmaz mı ama bu, bakın Türkiye'nin NATO üyesi olması, Türkiye'nin Rusya, Ukrayna görüşmelerinde çok kilit bir rol, bugüne kadar doğru bir tutum alması. Azerbaycan, Ermenistan, bakın Ermenistan Cumhurbaşkanı geldi, pardon Başbakanı Paşinyan, onun haberini dahi yapamadık. Çünkü savaş her şeyi bastırıyor. Savaş her şeyin ötesine geçiyor. Bütün bunlarda Türkiye bir arabulucu ya da bir kolaylaştırıcı rolde. Bu rolü koruması aslında en doğru tutum gibi görünüyor. Çünkü arkadaşlar İran, hani İran düşerse, İslam rejiminden bahsetmiyorum. İran düşerse Türkiye çok daha şeyde kalır. Yani daha da stratejik açıdan zor bir durumda kalabilir. Bunu da görmek lazım. Ondan sonra öbür taraftan İran'ın nükleer kapasitesinin, nükleer silah üretme kapasitesinin olmaması, hani Türkiye'ye taktik açıdan bir takım yararlar getirir mi getirmez mi bilmiyoruz ama herkese kabadayılık yapan İsrail'in nükleer silahları olduğunu herkes biliyor. Ama bunu hani resmen kabul etmiyorlar. Hani o yüzden şeyin de Erdoğan'ın bu orta ve uzun menzilli füze stokları konusunu açması bütün bu süreçte şey taşıyor. Fakat bir özetlemek gerekirse Amerika Birleşik Devletleri korkulanı yaptı. Herkesin endişe ettiğini yaptı ve İran savaşına bizzat girdi. İran'ı bombalayarak girdi. İran'ın ne tür tepkiler vereceği, İran'ın ve İran'a bağlı ne derler vekalet gruplarının, vekil gruplarının dünyanın her tarafında ne tür eylemler yapıp yapmayacağını da zaman gösterecek. Durum bu. Gergin bir durum var. İşte dediğim gibi biz bir yandan da Fatih Altaylı'nın işte tarihten örnekler verirken nasıl Cumhurbaşkanı'na fiziki tehditte bulunduğu yolunda suçlamayla gözaltına alınmasının sonuçlarını bekliyoruz. Ümit ediyorum serbest bırakılır kendisi. Basına baskılarında son örneğini böylece gördük, izlemeye devam ediyoruz. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak ümidiyle. Hoşça kalın.